Hepinize merhaba arkadaşlar. Tabii ki de e, şimdi tabii ki de sen sen Anan Yani sezon iki bölüm birde bayağı bir odun topladık. Sonra ben video bittiğinde bayağı da topladım. Sonra ben de böyle bir ev yapayım dedim. Ama oraya video çekemedim yani. Çünkü unuttum video çekmeyi. Ben de ne yapayım böyle söylerim dedim. Şu köyden ve bazı uzaktaki köylerden birazcık şey yaptım yani bayağı bir odun şey işte e, bunlardan topladım. Bir buğday toplayıp ekmek yaptım. Ve çok az elmasım var tabii ki de. Bu benim madene gideceğiz. Abi bunları alacağız tabii ki de. Ve dışarıda düğün var. Sesim yankı gelebiliyor çünkü o da boş. Bugün madene gideceğiz. Hadi bakalım. Maden iyi çıkacak mı? Hadi bakalım. Bak bu sesini bilmiyorum ya. Neresiydi abi bura? Ha bura. Tamam. Biz biraz köyden targetlayalım yani. Her şeyi alacağım. Lan o nasıl tu? Şu vallahi şu. Uuu abi bu ne? Bak şu çok güzel daha. Bu eski köy tabii ki de. Canavarlar ağzını etmiş buranın. Ama durun ya. Şunlardan alabiliriz. Bilmiyorum tam ihtiyaç yok ama ihtiyaç da olabilir. Tamam bir bok yok burada. Ee, şuradan geçebilir miyim? Evet geçtim. Tarla matla. Ben buraları ektim ya, unuttum. Ben buraları ekmiştim. Bir de burada zombi köylü ölmüş. Çok mantıklı olurdu.
Aşırı bir de kolayda oynuyorum. Ya İstersem zorda oynayabilirim yani. Bana göre sıkıntı yok ama yani kolay değil. Dur ya, şunu alabilir miyim ben? Aldım, tamam. Şu taşları alayım, bilmiyorum. Belki ev yapmayız ama şekillendiririz. Önemli şeyler almak için geldim buraya. Bir koyaramayacak ama aldım. E yani ne alaka? Lan konuşmayın bir. Ya abi burada bayağı beyaz ağaç var. Oğlum ben bunu toplasam var ya evime ee, kaç kat yapabiliriz? Sona kadar yapabiliriz oğlum. Bu kadar ağacı düşünsenize hepsi bende oluyormuş. Yerim yani dolmaz bu yer. Bir de arkadaşlar büyüledim. Level'ım kırk dörttü. Tabii ki de azaldı. Ben en iyisi eve gideyim. Yani ev güzel. Yorumlara yazın ev nasıl arkadaşlar. E artık böyle kalacağız ve bilmiyorum bak. Yani çok mantıklı bir şey yapabilirim. Şuraya tarla yapabilirim. Hatta yaparım da. Ama bu bölüm yapmayalım be. Finalde falan yaparız. Tam altmış dört tane topladım. Abi Nether portal uzakta kaldı. Yani bizim eski evde kaldı. Biz bununla bir şey yapabilir miyiz? Yok. Olmuyor, olsun, bunlar kalsın. Biz bunun bulağını da yaparız ya. Yani bulurum nedir o da.
Ee, sezon üçüncü bölümde mağaraya gidip yani obsidyen bulacağız. Tabii ki elmas da bulacağız. Ya da ben bundan kasılırım, obsidyen bulurum. Yani çıkartırım direkt. Ama e, abim bazı bölümlerde gelebilir. Bazı yerlere müzik koyacağım çünkü bazı dediğim yerler kötü oluyor yani. Konuşmam kötü oluyor. Ondan. Bak e, bu videoyu abim izliyorsa abi e, sen de artık videolarını silme ve videolarını paylaş. Çok güzel yapıyorsun, ben beğendim. Abi susun bir. Abi dün aşağıda çok ses var ya. Ama abi e, sen utanıyorsun ama herkes senin başlangıcını seviyor hani. Ben çok hoşlandım sen yapınca. Yani bence bence yapmaya devam et. Havucun bir buçuk doldurması çok saçma. Bunları alıp eve gideceğim. Eve gideceğim hadi bunları alıp. Bir de kulaklıkla oynuyorum. Hani bana göre ses az geliyor. Size göre nasıl nasıl geliyor söyleyin yorumlara. Ya da dur ya, ben videoyu izleyeyim. Bir de benim e, en eski arkadaşımın ablasının düğünü oldu. Ondan böyle düğün var. Yoksa dışarıda bir bok yok. Benim evim nerede? Kayboldum. Tam orada. Bu ev yani sadece evimi göstermek için, yani Minecraft evimi göstermek için. Bir de ev vlogu yapar mıyım bilmiyorum. Belki yaparım. Ama bilmiyorum, yaparım ya. Yapacağım. Yüzümüzü, yüzümüzü görmüş olursunuz. Sesimi zaten duyuyorsunuz. E ben utanmayan birisi değilim yani, utanmıyorum. Ama abim bence şu utanmasına geçsin. Hani tamam, abim iyi birisi olabilir ama yani Çağlar diyorum. Ee, yani videoyu yükle ama telefonunu alınca yani onun lan, ay işaretini. Telefon abisinde şu an. Ama sonra telefonu kırılmış. Annesinin telefonuyla oynuyor. Lan burası çöp değildi.
Abi iki altmış dörtlük bir tane de üçlük şeyim var ya. Bu ne? Bu ne amına? Şimdi bir elmas alalım. altmış dörtlüğümüzü alalım. Başka yok mu? Evet doğru. Tamam, iyi böyle oldu. Tamam. Haylan ananın ya. Şu silah silah patlama seslerini hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Çok rahatsız ediyorlar beni. Çünkü gerizekalılar yani. Başka başka bir özellikleri yok. Yani havuç çok az şey açlık dolduruyor ama olsun yine de ihtiyacımız oluyor. E, bu kitapları nereye koyayım? Sen yeni geç bunları. Tamam. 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 Koy şunu. Dur şuradan çalacağız sanırım. Ananın gözü. Ben uyuyayım. Sonra videoyu bitireyim. Uyu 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 uyu. Koş. Uyudum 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 uyudum. Neyse arkadaşlar. Ee, videomuzun sonuna gelelim. Çok güzel video oldu diye düşünüyorum. Ee, dur bir. Videoyu bitirmeden önce bu ne dersiniz yani, bayağı odunum olduğu için benim de canım sıkıldı. Yapayım dedim. Ama neyse, e, videomun sonuna gelelim. Akşam yorumlara şöyle şey yazın. E, Minecraft'ta e, karşınıza on tane Enderman geldi. Ama beş tanesi bebek. Ne düşünürdünüz yani? Ne düşünürdünüz? Bunu yorumlara yazar mısınız? Kendinize iyi bakın. Bay bay.